Merhaba sevdiğim. Bu gece de senin yokluğunda seni anlatıyorum. Gelişim değil de gidişim çıkmıyor aklımdan. Sensizliği kaldıramam. Bilirsin. Bilirsin de neredesin? Bu parçamla sana sevgimi değil, nefretimi anlatacağım. Geçmişteki mutluluğumu anlatacağım. Annem vardı, ailem vardı, gülüşlerim vardı. Sebepsizce kahkahalarım vardı, şekerlerim vardı. Gün geldi büyüdüm. Toz pembe olan hayatım simsiyah oldu. Aşkla tanıştık. Merhaba, ben Aşk. Hayatını karartmaya geldim dercesine geldi. Annemin küçük saf kızı kalamadım. Babamdan başka adama aşık oluverdim. Babam gibi korur kollar sever sandım. O beni bırakmaz, yapamaz dedim. Fazla mı abartmışım? Evet, ben seni fazla abartmışım. Fazla büyütmüşüm gözümde. Gülüşlerimi çalacak kadar sevmişim. Her gece ağlayacak kadar sevmişim. Çok sevmişim. Annemin küçük tatlı kızı kalamamışım. Büyümüşüm. O ne mi yapmış? O beni terk etmiş. Uğruna öldüğüm adam beni terk etmiş bir kere değil bin kere öldürmüş. Masallarda anlatılan mutlu son olmadı. Sadece son oldu. Mutlu olmadı. Berbat bir son oldu. Ben çocukluğumu, gülüşlerimi, şekerlerimi, oyuncaklarımı nasıl unuttuysam seni de unutacağım. Şimdi seninle geçmişimi unutacağım. Adını unutacağım. Mesajlarını unutacağım. Numaranı unutacağım. Ben küçüklüğümü, toz pembe hayatımı, kahkahalarımı, şekerlerimi nasıl unuttuysam seni de öyle unutacağım. Unutacağım ki her gece ağlamayayım. Unutacağım ki canım yanmasın. Unutacağım ki unutacağım işte adam. Ben seni unutacağım. Gittiğin kadın beni terk ettiğine değdi mi şimdi? Kolların arasını alıp yağmurda nefesiyle ısıtabiliyorum seni benim gibi. Ben sevmiştim seni kışın yağmurun altında sırılsıklam olacak kadar, karşımda ağlayacak kadar ben sevmiştim seni. Bulursun elbet benden güzelini, ya benim gibi sevenini. Bakma şimdi bana öyle, ağlamıyorum. İnanma, Yeşilçam filmlerindeki gibi yalan söylüyorum. Ağlıyorum, her gece yokluğunda ağlıyorum. Yatağımda yorganı başıma çekerek, nefesimi tutarak, nefessiz kalarak Hıçkıra hıçkıra ağlıyorum. Ağlarken ağzımdan tek kelime çıkıyor. Unutacağım. Nasıl unuttuysam gülüşlerimi. Nasıl kaybettiysem çocukluğumu, saflığımı. Seni de unutacağım. Şimdi adam, ben unutacağım. Sen hatırla. Ben uyuyacağım. Sen sabahlayıp ağlayacaksın. Ben güleceğim. Sen mutsuz olacaksın yokluğumda. Ben seni unutacağım adam. Unutacağım.